Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık kapanışa doğru giderken ABD tarafından üretici enflasyon verileri geldi. Üretici enflasyon verilerinde beklentilerin üstünde bir veri açıklandı. Aylıkta %0,2 beklenen enflasyon, üretici enflasyonu %0,9 açıklandı. Yıllıkta da yine beklenti üstünde ve %3,3 seviyesinde açıklandı. Son 5-6 ayın kabaca en kötü verisi oldu üretici enflasyonu anlamında. Hani Trump'ın tarifelerinin etkisinden bahsediyorduk ya, işte tarifelerin etkisi dediğimiz olay tam olarak bu. Üreticiler bu tarife etkileri daha ortaya çıkmadan maliyetlerine yansıtmaya başladılar. Tabi bu noktada Fed'in 25 baz puanlık bir faiz indirimi yapması konusunda beklentiler %99 seviyesine yükselmişti. Hatta dün bugün ABD Hazine Bakanı ilave açıklamalar yapmıştı ve yaptığı bu ilave açıklamalarda dedi ki istihdam verilerinde hata vardı. Bu yüzden Fed 25 yerine 50 baz puan faiz indirimi yapmalı. Yılın geri kalanı anlamında da %1.75'e kadar uzanan bir faiz indirimi koridoruna gidilmeli şeklinde bir açıklama yaptı. Son derece yanlış ve piyasaları etkileyebilecek bir açıklamaydı. 25 baz puan zaten yapması gereken makul bir orandı. Ama bunun üstüne bu açıklamaların gelmesi ve sonrasında çok taze şekilde Amerika'dan üfe verilerinde de beklenti üstünde rakamlar görmemiz piyasalardaki volatiliteyi arttırdı. Ciddi satış hareketleri görüldü. Önümüzde yine bir istihdam verisi, yine bir enflasyon verisi de olacak ama bu görünen üfe verisi çok da iyi bir veri değil aslında. Piyasalardaki satış baskılarından da görmüşsünüzdür. Muhtemelen bu gidilen piyasa içerisinde bir sonraki enflasyon verisi daha da büyük önem kazanmış durumda. Piyasalarda son vurgun denilecek bir trend içerisinden geçiyoruz. Eğer bir sonraki verilerde de sağlıksız verileri görürsek piyasalarda tam tersine gideceğimiz senaryoları konuşmak zorunda kalacağız. Tabii birçok noktada netleşemememizin nedeni Trump'ın tarifeleri sürekli olarak ötelemesiydi. Mesela Çin'le yaptığı anlaşma, konuşma sonrasında önce 90 günlük bir ötelemeden bahsetti. 90 gün dolduktan sonra tarifeleri kesin olarak uygulamaya koyacağız derken bir 90 günlük daha öteleme yaptı. Ama üreticiler bunu fiyatlarına yansıtmaya başladı. İşte benim anlattığım olay da zaten buydu. Ve bu gelen benim için kırmızı etiketle işaretleyeceğim bir veri oldu. Piyasalarda haftalık kapanış ve önümüzdeki hafta içerisinde yapılacak hareketler bana göre belirleyici olacak. Aksine bir gidiş varsa eğer yakın zaman içerisinde bunun teyidini alacağız. Piyasalardaki güncel görünüme bakmaya başladığımızda ABD tarafında S&P'de vadeli piyasada satış baskıları başladığını görüyoruz. Kripto para piyasasında daha ekstra satışlar var bu süreç içerisinde ve ABD tarafı en azından günlük periyotta bu bölgeyi destek olarak kendine edinmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk fazda yaratılan satış baskısı sonrasında piyasada bir tersine gidiş söz konusu olacak mı? Bunu haftalık kapanışlarla birlikte daha fazla tayin etme imkanı bulacağız ama üretici enflasyonu verileri pek de sevimli değil. Onu da açıkça belirtmem lazım. ABD tarafında benim zaten riskleri azaltma noktasında adımlarım belliydi. Altın tarafı 3200'lü bölgeler aşıldıktan sonra ons altında henüz daha yukarıya giden bir akışı altın tarafında görmedik. Fiyatlarda büyük değişkenlikler yok. Bu altının gram tarafı için de geçerli. 4200'lerden 4400'lere kadar ulaştı ama çok kayda değer bir yükseliş olduğunu söyleyemeyiz. Kısa vadeli döngü içerisinde yine de sadece yeni alıcılar iyi maliyetlenme imkanları buldu. Tabi bunun daha fazlasını altın tarafında anlatacağımız bir trendle gerçekleşecek. Bu söylediklerimi unutmayın. Önümüzdeki 1-2 video içerisinde burada daha fazla hedefleri anlattığım, daha yüksek seviyeleri hedeflediğim yeni datalardan, yeni verilerden bahsedeceğim. Altın tarafındaki güvencemi içinde bulunduğumuz yıl içerisinde korumaya devam edeceğim. Bugün Perşembe günü haftalık kapanışa doğru giderken altında hem günlükte hem de 4 saatlik periyotlarda bulunduğu bölgeleri korumaya devam ettiğini görüyoruz. Mücadelesinin devam ettiğini görüyoruz. Bakın gümüş tarafında da indikatörün test edildiği bölgeler itibariyle kendini korumaya devam ettiğini görüyoruz. 39,5 dolar bölgesi üstünde ben ciddi bir boşluk alan olduğunu düşünüyorum gümüşte de. Ve önümüzdeki süreç içerisinde her halükarda bu 36.75'li seviyeleri korumaya devam etmesini beklerim. Ki yeni alım noktasında %5, %6 yukarıdayken ben fikir vermemeye gayret ediyorum ama beklentim baki. Ben burada yatay giden süreçlerin kısa bir müddet sonra sonlanıp yükseliş yönünde bir akışa geçmesini bekleyeceğim altın ve gümüş tarafında. Borsa İstanbul'un güncel görünümünde de 267 dolar seviyesinden endeksin tepki aldığını görüyoruz. 262 desteğine kadar neredeyse gevşemiş. Burada 255 dolar seviyesini korumaya devam ettiği sürece Borsa İstanbul'daki yükselen akış bozulmamış olacak. Ama daha fazla yükselişleri görebilmesi için 267 dolar üstünde kapanışlara ihtiyacı var ki bu kapanış onu da ciddi bir boşluk alana taşıyacak diyebiliriz borsa yatırımcıları adına. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin son yaptığı akış içerisinde bugün 125 bin dolar seviyesine neredeyse uzanan bir ATH hareketi yaptı. 124.500 dolar seviyesi test edildi ve son gelen ABD üfe verileri sonrasında satış baskılarının geldiğini gördük. 120 bin dolar seviyesi altına inen bir akış gösterdi Bitcoin. Halihazırda burada alt desteğin 116 bin dolar seviyesi olduğunu söylemek isterim. Bu bölgeleri Bitcoin'in korumaya devam etmesini bu kısa vadeli döngü içerisinde en azından bekliyorum. ABD üfe verileri şu anda artçı bir veri olarak okunması lazım. Bir sonraki level adına bize işaret veren bir veridir. Bu satış baskılarının olma nedeni de aslında bu. Tekrar söyleyeyim ki iyi bir veri değil. O yüzden kısa vadeli döngü içerisinde dikkatimizi daha da artırmamız lazım. Önce destek dirençleri göstereyim, ondan sonra lafı toparlayıp anlatacağım. Dediğim gibi piyasa bu kötü haber akışı sonrasında satış baskısı bu alan içerisinde kısa vadede görmesi çok normal. Ben ve benim takip ettiğim ürünlerde, benim takip ettiğim ürünleri değerlendirenler çok iyi maliyet noktalarından pozisyonlar aldığı için çok fazla endişe edecek bir durum burada onlar için çıkmaz. Elbette kısmi karlar almak sabır seviyenizi biraz daha törpüler. Ama teknik anlamda trendlerde bir bozulma yok. Temel anlamda ise gelen haber akışı muhakkak ki piyasalara baskı anlamında etki göstermesi, göstermeye devam etmesi yine çok muhtemel. ABD tarafında, kripto tarafında bu baskılar kendini gösteriyor. Altın tarafı, gümüş tarafı biraz daha güvenli liman talebi nedeniyle kendini güçlü tutuyor, ayakta tutuyor. O alanda çok büyük bir baskı durumu oluşmasını beklemem. Ama kripto para piyasası tarafında da bu satış baskıları, bu hızlı gelen satış baskıları kısa döngü içerisinde biriken shortların yukarı yönlü tekrar patlaması şeklinde gerçekleşmesini de beklerim. Ve burada teknik anlamda bozulmalar kendini göstermeye başlarsa eğer haftalık kapanışta da bu gidişatı görürsek ekstra kar alımları ya da yapabileceğimiz yeni senaryoları muhakkak ki konuşuruz. Ethereum tarafındaki güncel görünüme baktığımızda Ethereum'da 4300 bölgesi aşılmasıyla birlikte 4879 dolar direnç seviyesiydi. O dirence ulaşamadan ABD verileri sonrasında aşağı doğru bir akış gösterdi. Bu 4300'lü seviyeleri korumaya devam etmesini Ethereum'un beklerim. Bu yaşanan kısa vadeli satış baskılarından kripto para piyasası korunacaktır diye düşünüyorum. XRP'ye baktığımızda XRP'de de bulut bölgesine yine bir temas geldiğini görüyoruz. 303 işaretli bu bölge şu anda destek işlevinde XRP'de çalışıyor. Solana'ya baktığımızda Solana 204 dolar seviyesini aşamamıştı en son. 4 saatlik periyotta 186 dolar bölgesi onda da destek seviyesi olarak çalışıyor. Bu ürünlerin bu seviyeleri korumaya devam etmesini bekliyorum. Link'te de aynı durum var. Üst alanda sağlıklı bir yapısı devam ederken bulut bölgesine temasların geldiğini gördük. ABD üretici enflasyonu verisi sonrasında. Bugün en pozitif olan ürün Cardano'ydu. Benim takip ettiklerim arasında ciddi bir yükselen akışı dün itibariyle gösterdi. Dün sabah saatlerinde 0.84'lü seviyelerdeydi. 1 dolar seviyesinin üzerine çıktı ve 0.91 bölgesindeki destek alana bir test gerçekleştirdi. Bu yapılan testler sonrasında bu ürünlerin bu seviyeleri korumaya devam etmesini kısa vadeli döngü içerisinde en azından bekleyeceğim. Ondo'da 0.94-98 bölgesinde bulut biraz daha aşağıda, fiyatlamasında geride kalmış ürünlerden biriydi Ondo. Total 3 grafiğine baktığımızda 1.08 trilyon dolarlık seviyenin üzerinde günlük kapanış yapamadı Total 3. Ve buranın üzerindeki kapanış zaten yeni bir teyit, yeni bir trend başlangıcıydı. Alt alana doğru yeniden indi. Ama bulut bölgesinden sonra yaptığı hareketin yine sağlıklı bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bitcoin dominansındaki durumu da göstereyim. Bitcoin dominansı da 59.86 bölgesi altında bir kapanış yaptı. Aslında teknik olarak altcoin'lerin yükselişlerine devam edebilmesi için teknik bir uyum önümüzde bariz bir şekilde duruyor. Ve top 10 dışındaki altcoin'lerin dominansında da bulut seviyesinde bir korumanın aynı şekilde hala devam ettiğini görüyoruz. Kısa vadede iyi bir satış baskısı görüldü. Ve bu görülen satış baskısı sonrasında aslında konuyu toparlayıp detaylandırmak lazım. Piyasalarda son vurgun diyebileceğimiz bir trend söz konusu olması durumunda bu yükselen akışları bir süre daha devam edip arkasından aksine gidişleri konuşabileceğimiz bir trend Karşımıza çıkabilir. Çünkü verilerin negatifliği anlamında benim için ilk negatif olan bir veri geldi. ABD üretici enflasyonunda beklentilerden çok daha kötü bir veri gördük. Ve bunun sonucunda şu anda kısa vadeli döngü içerisinde aslında piyasadaki trendleri çok bozacak bir durum söz konusu olmaz diye düşünüyorum. Ama kısa vadeli bu türbülansı da çok normal karşılamak lazım. Ve ben burada bu noktada ne yapıyorum dediğimde gelen ilk veride panik bir satış hali içerisine girmeyip mevcut trendlerimi takibe devam ediyorum. Ama takip ettiğimiz trendde teknikle temelin birbirini karşılaması noktası gerçekten çok önemli. Bu gelen veri piyasaların biraz canını sıkacak olan bir veri. Biraz piyasaları izleyeceğiz. Hafta sonunda haftalık kapanışta daha net bir şekilde görünümler elde edeceğiz. Eğer yeni bir karar vermemiz gerekiyorsa da muhtemelen önümüzdeki hafta içi bu kararları vermiş oluruz. Bunların dışında dediğim gibi bu ilk satış baskıları sonrasında piyasaların yeniden toparlanması yönünde bir beklentim var. Yeni gelecek olan verilere göre güncel değerlendirmelerimi yine yaparım. Bunların dışında ilave edebilecek yeni bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.